Ve artık yavaş yavaş kışa tabii ki geliyoruz. Her ne kadar hava koşulları, hava sıcaklıkları bir türlü kışı getirmemiş olsa da kış turizminde erken rezervasyon dönemi başladı. Kayak tesislerine ilgi biraz artmış durumda. Yoğunluğu oluşturanların büyük çoğunluğuysa yabancı turistler.
Yaz aylarını pandeminin etkisinde hijyen ve mesafe tedbirleriyle geçiren turizm sektörü kış için rezervasyonlara başladı. Sektör ümitlerini kış turizmine bağladı. Türkiye'yi pandemi boyunca güvenli bir tatil destinasyonu olarak değerlendiren Ukraynalı ve Rus turistler, bir seyahat kısıtlaması olmazsa kış tatili için tercihini Türkiye'den yana kullanacak.
Özellikle şu anda Palandöken ve Erciyes kayak merkezlerinde buralara karda düştü. 27 Aralık itibariyle Rusya'dan, Moskova'dan charter uçuşları başlayacak. Örneğin Palandöken'e. Yurt dışından gelecek olan ziyaretçiler şimdiden tesislerimizdeki %70, %80 doluluk oranına ulaştırmış durumda rezervasyonlarıyla birlikte. Ukrayna, Rusya, Polonya en çok bize ziyaretçi gelen ülkeler olduğunu söyleyebilirim.
Pek çok ülkenin sınırlarının hala kapalı olması ve uçuş kısıtlamalarının devam etmesi halinde yerli turistin de yurt içindeki seçenekleri daha fazla değerlendirmesi bekleniyor.
Eğer ki Aralık ayının ortasından itibaren başlayacak olan, şu andaki planlanan, başlayacak olan charter uçuşları gerçekleşmezse Covid sebeplerinden dolayı, tedbirlerinden dolayı işte o zaman bu tesislerimiz yurt içi pazarına yönelmek durumunda kalacak. Dövizin de artması, işte ülkemize yakın uçuş mesafesindeki komşu ülkelerdeki kayak tesislerine gideceğine yurt içindeki kayak tesislerimizi tercih edebilirler. Bugün Palandöken özelinde konuşursak 250 TL'lerden başlayan fiyatların olduğunu tesislerden edindik. Tabii ki burada tüketicinin, kayak severin tercihine göre 250'den başlayan fiyat 1000 TL'ye kadar günlük bazda çıkabilir.
Turizm sektörünün eski rakamlara ulaşması uzun bir yol gibi gözükse de salgının seyri sektörün toparlanmasında belirleyici olacak.
Eğer ki 2021 yılının başı itibariyle Covid aşısı bulunup insanlar üzerinde uygulamaya başlanırsa yurt dışından seyahatler 2021 yılının Nisan-Mayıs ayından itibaren tekrar ülkemize yabancı ziyaretçiler gelmeye başlar. Ama tabii ki bu 2019 gibi, 2018 gibi yoğun bir akımla oluşmayacaktır.